Merhabalar. Seyri Şifa, Kadim İlimlerle Şifaya Yolculuk. Evet, yolculuğumuz başladı. Şimdi öncelikli olarak birçok ilim gözükmekte karşınızda ve bu ilimler sanki birbirinden farklıymış gibi gözükse de aslında hepsi birbiriyle doğrudan orantılıdır. Yani mizaç analiziyle tutun biyoenerjiye, çakra aura analizinden fitoterapiye, şifa enerjisinden doğal taşların kullanılması, bundan kodlanmasına, doğum haritasından İslami numerolojiye, isim analizi, mahlas ismi, ilişki analizi, marka analizi, yani çünkü her bir isminde aynı zamanda farklı frekanslar vardır. Ayrı onların da güçleri vardır. Bunun yanı sıra tıbbı nebevi olarak baktığımız zaman konuya hacamat, sülük, dilden hastalık teşhisi, tırnaktan hastalık teşhisi gibi birçok unsur birbirine doğrudan bağlantılıdır. Mizaç ilmi ise bunların hepsini aslında birbirine bağlayan ana unsurlardan bir tanesidir. Peki biz şifa yolculuğumuza hızlı bir şekilde başlayalım. Mizaç ilmi kendini bilmek ve farkındalık dedik. Ateş, su, hava ve toprak. Bu dört tane unsur her şeyin yaratılışında bulunmaktadır. İnsandaki sureti ise bunun safravi, demevi, balgami ve sovdavi veya diğer ismi ise sevdavi olarak geçmektedir. Bununla geçer. Peki, evreni oluşturan yani hayatın oluşmasını sağlayan bu dört tane unsurun karşılığındaki mizaç ilmi bize ne sağlıyor? Hadi buna bakalım. Mizaç ilmi kendinizle tanışmanızı ve ilginçtir ki gerçek kendinizi tanımanızı sağlayan bir ilimdir. Çünkü mizaç ilmini bilen kişi her durumda, her olay karşısında farkındalık içerisinde hareket eder, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilir. Eğer hareket etmesi gerektiğinin dışında hareket ederse de bu sefer mizacını düzenlemesi gerektiğini bilir. Bu sayede kişi durumları, olayları, insanları ve hangi şartla bulunursa bulunsun tüm şartlarda olaylara tamamen objektif olarak bakmayı ve analiz edebilmeyi öğrenir. Bu sayede hem kendisini hem kişileri, olayları doğru şekilde yönlendirir ve yönetebilir. Aslında bunun da karşılığı baktığımız zaman insanı yönetme sanatıdır. Kendini yönetemeyen peki insanı yönetebilir mi? Etrafını yönetebilir mi? Tabii ki hayır. Aslında mizaç ilmi farkındalık içerisinde bunları yapmayı sağlıyor. Birçok zeka çeşidi olmasına rağmen iki tane zekayı biz göz önünde bulunduralım şu an örnek olarak. Birisi IQ yani sayısal zeka, bir tanesi EQ yani duygusal zeka.
Mizaç ilmi baktığımız zaman bu iki ayrı zekayı bir arada bizim kullanmamızı sağlar. Çünkü bütüncül olarak olaylara yaklaşırsınız. Yani bir olaya yalnızca maddesel gözle bakmazsınız, empati kurma yeteneği de sağlar size. Aynı zamanda karşıdaki kişinin eğer mizacını bilirseniz, onun verdiği tepkinin aslında bir tepki olmadığını veyahut da yanlış olmadığını, onun düşünce tarzına göre aslında doğru olduğunu anlarsınız. Bir olayda herhangi bir şekilde aşırı tepki verebilirsiniz siz. Bir başkası ise hiç tepki bile vermeyebilir. Çünkü kişinin mizacı olaylara yaklaşım tarzını doğrudan etkilemektedir. Yani sözün özü aslında mizaç ilmi hayatın şifresini öğretir. Peki geçmişten günümüze mizaç ilmine farklı yaklaşımlar olmuş. Hadi bunları da bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere binlerce yıldan beri mizaç ilmi olmak üzere şu an günümüzde de çok popüler olan Enneagram'da aslında mizaç ilminin farklı bir şekilde yansıması olarak düşünebilirsiniz. Baktığım zaman insanlar kategorize edilmek istenmiş. Renkler verilmiş, sayılar verilmiş, numaralar verilmiş, gruplandırılmış ve bu insanların bu kategorize edilmiş isimleri istinaden de hangi işlerde çalışması gerektiği ve en verimli olarak ne yapmaları gerektiği belirlenmeye çalışılmış. Fakat genel olarak baktığımız zaman buradaki en büyük problem insana yalnızca maddesel gözle bakılmasıdır. Yani kişinin evet bir dereceye kadar psikolojik yaklaşım tarzlarına da burada değinilmekte, fakat gözden kaçırılmaması gereken önemli bir değer vardır. İnsanoğlu fiziken, ruhen bir birliktelik içerisinde yaşar. Yani kişinin yalnızca bedenine, yalnızca ruhuna bakmak da yetmez. Çünkü eğer kişinin mizacı değişirse, yani kayma olursa mizacında otomatik olarak kişinin huyu da değişir. Olaylara yaklaşım tarzları da değişir. O yüzden mizaç ilmi aslında tamamen insana odaklı, insanın kendisine ve etrafındaki her şeye odaklı olarak düşünmeyi sağlar. Bu nesneden aslında mizaç ilmi insanın bulunduğu her türlü ortamdaki zamana, kişinin çalışma şartlarına, cinsiyetine, yaşına, yediğine, içtiğine, mevsimine, yaşına, kişinin evli veyahut da bekar olmasına, bir problem, hastalığı olup olmasına göre mizacındaki değişimlerin nasıl olduğuna odaklanır mizaç ilmi ve buna göre de kişinin mizacını doğru bir şekilde anlamayı ve o insanın kendisini yönetebilmesini, bir hastalığı varsa da en kısa sürede bu hastalığını gidermesini sağlamaya fayda sağlar. Peki mizaç ilmi dedik ki kendini bilmek, farkında olmaktır. Bakın ufak bir örnek verelim. Şimdi sol taraftaki bu görmüş olduğunuz resimde bir tane olay var ama dört farklı tepki var. Bunlar ilgili mizaçta kişilerin olası tepkileridir. Çünkü kişilerin herhangi bir olaya karşı verecekleri tepki doğrudan mizacı ile doğru orantılı olarak yansımaktadır. Çünkü safravi olan insan, örnek olarak veriyorum burada, aşırı tepki verir, birdenbire tepki verir. Demevi çok fazla da açıkçası kendini kasmaz. Bununla keyifli bir yöntem bulur. Diğer mizaçlarda örneğin sevdavi veyahut da diğer ismiyle sovdavi ise bir melankolik bir tavır içerisine girer ve ne yapacağını şaşırır. Orada durur. Balgami ise bekler, birisi gelsin de beni buradan geçirsin diye. Mizaç ilmini bildiğinizde aynı olaya farklı insanların farklı tepkiler vereceğini bilirsiniz. Buna istinaden de daha esnek davranmayı ve aslında o insanların dürtüsel olarak hareket etmesi durumundaki yaklaşımlarının aşırı tepki olarak gözükmesine rağmen bazen normal olduğunu öğrenirsiniz. Bunu kabul edersiniz daha doğrusu. Çünkü bazı mizaçlar anında tepki verir, bazıları ise sessiz kalır. Bu sayede siz mizaç ilmiyle birlikte insanların herhangi bir olaya veyahut da o anki olaya farklı farklı tepkiler vereceğini anladığınız için kişisel algılamazsınız konuları. Ve bunun sonucunda da kendinizi, duygularınızı, bedeninizi, düşüncelerinizi kontrol edebilirsiniz. Ve etrafınızdaki insanların da ne şekilde hareket edeceğini, ne tepki vereceğini gördüğünüz için onları da aslında yönlendirebilirsiniz. Hadi biraz somut örnek verelim. Bunun için tek bir sayfada aslında mizaç ilmini biz özetleyebiliriz. Ne demiştik? Hatırlayalım. Ateş, su, hava, toprak. Bunun karşılığı safravi, demevi, balgami, sovdavi veyahut da sevda. Şimdi baktığımız zaman bunu çok fazla göreceksiniz. Sıcak, soğuk, kuru, nemli. Ateş, su, hava ve toprak. Bunun insani karşılığı ise safravi, demevi, balgami, sevdavi veya diğer ismiyle sovdavi.
Sol tarafta görmüş olduğunuz listede genel olarak bir özet göreceksiniz. Burada baktığınız zaman safravilerin genel olarak nasıl olduğu, demevilerin nasıl olduğu, balgam veyahut da sevdavilerin nasıl olduğu. Mesela safravi ve demevilerin dışa dönük olduğu, sevda ve balgamilerin ise içe dönük olduğu, aynı zamanda safravi ve sevdavilerin dengesiz hareket ettiğini, demevi ve balgam ise daha dengeli hareket ettiğini görebilirsiniz. Tabi bunların detaylarını dengeli ne demek, dengesiz ne demek diye zaman içerisinde öğreneceğiz. Burada bu gördüğünüz tablo veyahut da bu gördüğünüz şekil üzerinden birçok şeyi de yorumlayabilirsiniz. Peki biz devam edelim yolumuza. Mizaç ilmi aslında o kadar derin bir konu ki kişinin mizacını bilerek yalnızca o kişinin fiziksel özelliklerini anlayabilirsiniz. Veya fiziksel olarak gördüğünüz bir kişinin hangi mizaca sahip olduğunu da anlayabilirsiniz. Hangi mizaca sahip olduğunu anladığınız an itibariyle o kişinin hastalıklarını, genel olarak olaylara yaklaşım tarzını ve uyku durumunu, yeme durumunu, yürüme hızını, kas yapısını, saç tipini, göz tipini, cilt tipini bunları anlayabilirsiniz. Aynı zamanda düşünce yapısını da anlarsınız. Hadi hızlı hızlı bunlara da bakalım. Öncelikle beden tipi. Bazı mizaçlar zayıftır. Bazıları normal kilolu gözükür. Bazıları ise hacimli ve iri gözükür. İşin ilginç tarafı zayıf olan kilo almaya çalışır, kilolu olan ise zayıflamaya çalışır. Ama mizacının karşılığı olarak bunları yapması genel olarak da çok da kolay değildir. Hatta bazı mizaçların kilo alması neredeyse imkansız gibidir. Kas tipi ve güç de çok değişkendir mizaca göre. Kimisi kassızdır, bir deri bir kemiktir. Kimisi kaslıdır, az kaslıdır ama güçlüdür. Kimisi gerçekten kaslıdır, oranlı, hacimli bir kası vardır ve çok güçlüdür. Kimisi hareketi hiç sevmez. Yani kıpırdamak dahi istemez. Kimisi ise inanılmaz hareketlidir. Hani sürekli böyle oturduğu yerde ayağını sallayıp duran insanlar vardır ya, kıpır kıpır. İşte onları düşünün. Onları bağlasanız da muhakkak bir şekilde hareket edecekler. Bu mizacının sonucudur. Saç ve cilt tipi de mizaca göre genelde bir kategorize edilmiş gibi düşünebilirsiniz. Dik saçlıdır bazı insanlar. Bazı insanlar ince tellidir. Bazı insanların saçları dalgalı, gür, nemlidir.
Aynı zamanda bazı insanların ciltleri aşırı yağlıdır. Sürekli yüzünde sanki yağ akıyormuş gibi ciltleri yağlıdır, saçları yağlıdır. Kimisinin ise nemlidir cildi ama yağ yoktur. Kimisi ise cildi aşırı kurudur. Ve bunlar isteseler de bu ciltlerini birbirlerine, yani şöyle düşünelim, kuru ciltli olan bir kişi gidip de nemli hale getirmek istese dahi bu çok zordur. Veya tam tersi nemli cilde sahip olan bir kişi kuru ciltli olmak istese o da çok zordur. Kişi eğer mizacında kayma olursa, yani hastalıklar oluşursa bu oluşur ki bu da istenen bir durum değildir. Kilo alıp verme durumu da aynı şekildedir. Bazıları vardır hiç kilo almaz. İstediği kadar yesin. Yani gram kilo almaz. Bazıları vardır su içse kilo alır. Kimisi anında kilo verir, zor kilo alır ve anında kilo verir. Kimisi ise çok çabuk kilo alır ama veremez. Bu da mizaçla doğrudan ilişkilidir. Uyku durumu da farklıdır mizaca göre. Kimisi uyumayı sevmez. 2 saat, 3 saat yatsa yeter ki zaten istese de fazla yatamaz. Hatta parça parça uyur, böyle tavşan uykusunda gibi. Ve uykuya dalarken de resmen kavga eder. Yatağın içerisinde döner durur. Bazısı ise kafasını koyduğu an itibariyle hemen anında uyur. 5 saat, 6 saat uykusunu aldıktan sonra kalkar, enerjik bir şekilde hayatına devam eder. Bazı ise kafasını koyar, uyur, 10 saat, 12 saat, 14 saat ama yataktan kalkmayı istemez. Kalkar, gerinir, biraz daha böyle yatayım 5 dakika, 5 dakika diye diye yatak keyfi yapmayı sever. Bunun yanı sıra yemek yeme konusu da çok ilginçtir. Bazı mizaçlar yavaş yavaş yemek yer. Böyle yavaş yavaş, o kadar yavaş ki 15 dakika, 20 dakika, yarım saat sürer. Her bir lokmayı tek tek çiğner ağzına. Bazı ise hiç çiğnemez. Sanki olduğu gibi tabağı ağzından midesine dökmüş gibi o kadar hızlı yer. Bunun yanı sıra bazı mizaçtaki insanlar yaşamak için yer. Yani çok yemeği sevmez. Hani bazen abur cubur atıştırır. Bazen günde bir öğün yer. Bazen iki öğün yer. Çok böyle yemek yemek gibi derdi yoktur. Bazı mizaçlar ise yemek için yaşar. Daha kahvaltıya oturmadan öğleni, akşamı, bir gün sonrayı planlar. Ve onlar için yemek yemek bir keyiftir, bir sanattır. Bu yanı sıra vücut sıcaklığı da mizaca göre değişir. Bazı mizaçtaki insanlar yaz kış elleri ayakları ısınmaz, sürekli üşürler. Yazın dahi muhakkak üzerlerine bir şey alır. Ve Ya soğuk terlerler veyahut da hiç terlemezler. Bazı mizaçlar ise yaz kış sürekli sıcaktır. Elleri, ayakları genelde yaka bağır açık gezerler, üşümezler ve genel olarak da baktığım zaman sıcak sıcak terlerler. Bunun yanı sıra cilt tipleri de mizaca göre değişmektedir. Kimisi açık tenlidir, kimisi koyu tenlidir, kimisi bembeyaz tenlidir. Dupduru bir güzelliği vardır teninin. Kimisi inanılmaz nemlidir, kimisi ise aynı zımpara gibi kupkurudur. Bunun yanı sıra tabii ki mizaç ilmi davranışsal olarak farklılıklar da oluşturmaktadır. Mizacına göre insanlar aynı olaylara farklı şekilde tepkiler vermektedir. Örneğin bir olay oldu. Bunun karşısında bazı mizaçtakiler vurdum duymaz davranır. Bazıları aşırı tepkisiz, bazısı ise aşırı tepkili. Sanki kendisine yapılmış olmasa bile o hareket veyahut da o olay sanki kendisine yapılmış gibi aşırı tepki verir. Herhangi bir konuda bazıları böyle hazır cevaptır, anında cevap verir ve şakacıdır, muhabbet ehlidir. Bazıları ise hazır cevap değildir, şakacı da değildir, şakayı da sevmez, çok ciddidir. Bunların genel olarak yaklaşım tarzları bu yüzden şu şekilde söylenebilir. Kimisine patavatsız, kimisine ise ağzından kerpetene laf anlıyor gibi. Konuşma şekli değişir mizaca göre. Bazı mizaçtakiler konuştuğu zaman o kadar sessiz konuşur ki onu duymazsınız ve dersiniz ki ya birazcık daha sesli konuş, anlamıyorum, duymuyorum. Bazısı ise inanılmaz baskın tok, sanki bir hatip gibi konuşur. Ve bu konuşma esnada onu dinlemek zaten keyif verir. Kimisi ise tane tane konuşur. Böyle yavaş yavaş, o kadar yavaş konuşur ki aşırı hızlı konuşanlar bu konuşmayı takip etmekte sıkıntı yaşarlar. Bunun yanı sıra aşırı hızlı konuşanlar da vardır. Mesela bir örnek verelim. Sesli, sessiz, sesli, baskın ve tok, tane tane konuşma, aşırı hızlı konuşma ve benzeri gibi o kadar hızlı konuşur ki o tane tane konuşan kişiler bunu takip etmekte sıkıntı yaşarlar. Bunlar da mizaçla doğrudan ilgilidir. Sosyallik konusu da mizaca göre değişir. Kişinin mizacı o kadar önemlidir ki burada. Bazı mizaçtakiler inanılmaz sosyaldir. Hemen girer oraya, şovmendir, ortamı yönlendirir, muhabbet ehlidir. İnsanlar bir araya getirir. Bazıları çekilir bir köşeye. Birisi gelip sorarsa adını söyler. Keşke gelmeseydim, işte bir kenarda bulunaydım ve benzeri gibi sosyallik konusunda çok zayıftır. Bazıları da yalnızca ortama uyar.
Kural ve risk konusu ise yine mizaca göre değişmektedir. Kimisi aşırı kuralcıdır. Yani ne yazdıysa o der ve onun dışına çıkmaz, risk almaz, kuralın dışına çıkmaz. Bazı mizaçlar ise şöyle yaklaşır. Kardeşim kuralı ben koymadım. Benim kuralı koymadığım yerde de yani bana sormadı kimse. O zaman bu kural da benim aklıma yatmadı, ben kendi kuralımı koyuyorum der. Risk konusunda da o konuda esnektir. Kişi kendi kuralını koyuyorsa zaten risk alıyor demektir. Riski de sever. Ve bundan dolayı da mizaca göre kişilerin çalıştığı iş yerleri veyahut da çalıştığı departmanlarda bu kişilere doğru yerleri yerleştirmesi çok önemlidir. Bunun yanı sıra rutin hayat dediğimiz iş hayatında veyahut da özel hayatında ki durumlarda çok farklı yaklaşım tarzlarını sergiler. Örneğin iş hayatında bazı mizaçlar oturun masanın başına, deyin ki burada 10 yıl boyunca çalışın, bu iş yapacaksın, gık bile demez. Çalışır. Ama bazı insanları 15 dakika sonra öf püf etmeye başlar. Çünkü onlar mizacı gereği sahada olmak isterler, hareket isterler, aksiyon isterler. Bu nedenle mizacına göre insanın işini seçmesi çok önemlidir. Bunun yanı sıra liderlik etme konusu da çok farklıdır. Bazı mizaçtakiler geri planda ben görev insanıyım, ben işimi bilirim, yağcı o işimi yaparım der. Diğerleri ise der ki kardeşim bu böyle yapılmaz, bunu böyle yapalım. Hadi hep beraber bunu yapalım, yönlendirme ihtiyacı hisseder. Çünkü onun ruhunda vardır bu. Bunu yaparken de kimisi bu liderlik yaparken kırıcı olur. Yani dediğim dedik der ve herhangi bir problem karşısında veyahut da olumsuzluk karşısında kırıcı davranır. Kimisi ise daha empatik davranarak, daha anlayışlı davranarak insanlar kırmadan liderlik etme özelliğini sergileyebilir. Bunun yanı sıra kendini kontrol etmesi mizaçlarda çok önemli bir unsurdur. Bazısı vardır, kolay kolay sinirlenmez. Bazısı vardır, anında parlar, pimi çekilmiş bomba gibidir. Ve bazısı vardır, sinirlense de belli etmez. Yani poker suratlı dediğimiz o anki duygularını dışarıdan anlayamazsınız. Bazısı inanılmaz derecede olaylar karşısında idarecidir ve o anki durumu idare eder. Kimisi ise tahammülsüzdür, anında tepki verir. Ve mizaca göre önemli konulardan bir tanesi düzen ve tertip. Bazı mizaçlar inanılmaz şekilde düzenli ve tertiplidir. Bazıları ise aşırı şekilde takıntılıdır.
Ve o derecedir ki her bir evindeki eşyanın veyahut da bir tablonun veyahut da ayakkabıların veyahut da masanın üzerindeki kalemlerin bile simetrik olması noktasında aşırı takıntı sahibi olabilir. Diğer mizaçtaki insanlar ise aşırı dağınıklıktır. Ama o dağınıklık içerisinde o kendine göre bir sistemi vardır ve bundan hiçbir zaman içinde gocunmaz ve şunu söyler: sana göre dağınık olabilir, ben istediğimi buluyorum der. Mizaç ilmini bilen kişi yemesine, içmesine, aynı zamanda çocuğunun veyahut da etrafındaki kişinin nasıl olaylara yaklaşım tarzı sergileyeceğini bilir ve birçok olaya objektif olarak bakabileceği için hem kendisini yönetir hem de etrafındaki insanları yönetir. Bu da evinde, işinde, özel hayatında, çocuklarını yetiştirirken ve bunun dışındaki hayatın her noktasında denge unsurunu ön plana alır. Çünkü mizaç aynı zamanda dengedir. Eğer mizacını bir kişi bilirse kendini bilir, kendi zayıf tarafını bilir. Bunun yanı sıra etrafındaki insanların da zayıf ve güçlü taraflarını bilir. Ve buna istinaden de süreçleri çok doğru bir şekilde yönetebilir. Bundan sonraki videolarımızda farklı konularla yine sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Bu bir nevi mizaçla ilgili bir tanıtım, mizaç ilminin neden bilinmesi gerektiğiyle ilgili bir bilgilendirme videosuydu. Bundan sonra birazcık daha detaya inerek daha günlük hayatta kullanılabilir bilgilere sahip olmanıza yardımcı olmuş olacağız inşallah. Bizi web sitemizden ve sosyal medyalardan lütfen takip edin ve bunları da paylaşın ki insanlar da bu bilgilere sahip olsunlar. Seyri Şifa ile şifa yolculuğa devam edelim lütfen.